Hey Maşa, ne yapıyor?
Ben mi?
Hey Maşa, ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Öylece senin sırtında oturuyorum.
Ve kulağımı çekiyorsun.
<laughs>
Hmm, Maşa, istersen yeni oyun alabiliriz.
Ay çok güzel. Ben yeni oyunları çok severim.
Hmm, hangisini alsak? Bence piyanoyu alalım.
Evet, piyano, piyano, piyano. Ondan sonra da şu şeyi alırız.
Maşa, sen ne yapıyorsun? Onu bana verdiler. Sen çalamazsın, bekle.
Evet ya, ben de çalmak istiyorum.
Ne oldu?
Galiba piyano bozuldu.
Ha, anladım.
Maşa mı? Benim aynılar, herkes maşa var burada. Bir sürü maşa var ya. Benim arkadaşım maşalar. Değil mi? Koca ayı.
Evet. Hmm. Bu nasıl oluyor?
Ay koca ayı. Ben çok terledim. Birazcık dışarı çıkabilir miyim?
Zaten bitti.
Ay balonları patlatalım.
Patlat, patlat. Aa, patlatma şunları. Kulağım gitti.
Benim değil. Maşa.
Hmm.
Maşayım ben maşa.
Şimdi başka bir şey oynayalım.
Evet.
Dur.
Bu sefer şunu açalım ama.
Tamam, ben bunda şimdi bir sürü yıldız alacağım.
O çok zor ama koca ayı.
Ba- bana göre kolay. Hep benim tabaklarımı bu yüzden kırıyordun demek. Hmm.
Evet. <laughs> Sen düşürmeyeceksin eminim bence.
Hmm, bence çok yüksek olunca düşecek.
Evet.
Ay, çok tehlikeli. Maşa, çok korkuyorum.
Ben de. <laughs>
İyi, düşebilir.
Ben kendi sesimi kullanacağım ya. Bu çok kötü. E ne yapalım?
Maşa, baksana çok yukarı çıktım.
Aa evet, çok yukarı çıkmışsın, düşmüyor. Ama birazdan düşebilir sallandığı zaman.
Hayır, düşecek.
Düşmedi.
Düşmedi, oley.
Oley, düşmedi, düşmedi.
Çok yukarı çıkıyorum Maşa.
Evet.
Olamaz, bu sefer, bu sefer diğer tarafa düşüyor.
Düşecek.
Hayır.
Düştü koca.
Oo, tencereler her tarafa dağıldı. Ama bir sürü de güneş, bir sürü yıldız aldık.
Koca ayı.
Üzülme.
Hadi bir tane oyun daha açalım.
Ama şu an yıldızımız yetmiyor. Neyse, ben bundan sıkıldım.
Başka bir şey oynayalım olsun.
Mesela ne oynayabiliriz?
Fotoğraf çekelim.
Hmm. Ben şu da neymiş? Ben şunu oynamak istedim. Bu da ne?
Aa, bence bunlara basacaksın, onu pandalara basmayacaksın.
Aa! Hayır. Pandayı pandaya, kirpiyi kirpiye götüreceğiz.
He, öyle oyun. Unuttum ben.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Bu panda benim kuzenim. Küçük kuzenim.
Benim de şuradaki minik.
Arkadaşın mı?
Evet.
Olamaz, on saniye kaldı. Olsun, hepsi bitti.
Şimdi bir tane oyun açalım hadi. Yeter bence.
Yetmeyecek.
Of ya, of of of.
Üf. Daha var. Üzülme Maşa, sabırlı olunca
Neyse sabah da yaparız.
şimdi olmaz. Hop. Zamanımız çok az.
Ay, zamanımız çok az. Hemen uyuyalım, sabah olsun. Ondan sonra da arkadaşımla dışarı çıkarız değil mi?
Hmm, panda kuzenimi çok seviyor musun?
Evet.
Panda kuzenimi çağırayım mı? Ya da çağırmayayım. Siz sürekli tartışıyorsunuz.
Ama o tartışmak istiyor. Bence
Oley, bitti bu.
ikisinden aynı alalım.
Maşa, artık diğer oyunu da açabileceğiz.
Yuhu, bak benim seçtiğimi ama seçelim. Hadi.
Tamam Maşa. Aa, bu da ne? Bekle. Hmm, artık oynamayacağım.
Aa, duyuyor musun Maşa şarkısı?
Evet Maşa, bu senin şarkın. Aa, ne oldu? Her taraf simsiyah oldu.
Aa, bu neden böyle? <laughs>
Korkma Maşa, elektrikler gitti herhalde. Birazdan gelir. Ha, evet, devam ediyoruz.
Koca.
Elektrik geldi Maşa. Hmm.
Evet. Çok güzel.
Maşa, ben bu sefer senin oyunlarından kesme oyununu istiyorum. Bombaları kesmemeliyim, yoksa canım gider.
Ben bir tane elma keseceğim.
Yapma, sen yapma. Aa dur, az daha bombayı kesiyordun.
Evet.
Ne yaptın Maşa?
Hop çilek geldi. Aa.
Aa, ben de çilek kesmek istiyorum.
Çilek gelince sana kestiririm. Aa ananas.
Bir de böğürtlen. Böğürtlen de keseceğim.
Hop yakaladım.
Böğürtlen de.
Olamaz olamaz, hepsi benden kaçıyor. Hop. Aa hepsi benden kaçıyor. Çok sinirlendim Maşa.
Ben de sinirlendim.
Oley.
Kazandık. Çak.
Aa biz yeni oyun açacaktık. Aa patlatma kulağım. Neyse şimdi yeni oyun açalım.
Bir daha patladı ya. <laughs>
Aa bu da ne?
Şunu açalım, şunu açalım, şunu.
Hmm, bekle. Zaten ondan başka açacak oyun kalmadı.
Evet, bundan başlayalım. Ben oynayacağım.
Hmm, galiba biliyorum, bekle.
Ben de.
Bekle yapma Maşa, ne yapıyorsun?
Çünkü biliyorum.
Şimdi bunu ben götüreceğim dışarı. Yapma Maşa. Yapmasana.
Ben de götürmek istiyorum.
Sen götürme.
<laughs> Götüreceğim.
Bak bitti.
Aa, bitti bitti.
Patlatma sakın şu balonları.
<laughs>
Aa kulağım. Kulağım.
Kadir, senin bana sinirlenmeni çok üzülüyorum. Hı.
Sen de yapma. Sinirlendirme beni.
Ama ne yapayım?
Hı.
Oyun oynayasım geliyor. Benim de. Of, hep karıştı. Hep senin yüzünden.
Hı, ne diyorsun be? Hı.
Ben ne diyorum asıl?
Hop bunu böyle yapsam.
Pembe odunu götürmeye çalışacaktık ya.
Of ne yapıyorsun Maşa ya?
E ben yapmıyorum.
Aa dur. Yapma.
Yapmıyorum. Ama yukarı kaldır.
Yapma. Dur, ne yapıyorsun Maşa?
<laughs> Yolunu kilitledim. <laughs> O alttaki şeyi şuraya çekeceksin.
Maşa ne yapıyorsun?
Heh.
Aa tamam dur anladım, yapma.
Ah, ben götüreceğim.
Dur yapma Maşa, ne yaptın? Bu sefer balon patlatma.
<laughs>
Aa kulakları. Aa kulaklarım.
Ya.
Maşa bu seferki işime karışmayacaksın, tamam mı?
Ama fırlatmaya patladı ya.
Hayır arkadaşlar, benim sağır olmamı istemiyorsanız on like atın, Elif bir daha balon patlatmayacak.
<laughs>
Değil mi Elif?
Patladı ya.
Ne?
<laughs>
Ay Elif dedim, pardon Maşa, senin adını da unutuyoruz ya.
Ya benim annemi unutma sen de.
<laughs> Ben de ona şaka yaptım. Gördünüz mü arkadaşlar?
Şaka mı yaptın?
Hayır.
<laughs>
Aa arkadaşlar bana vuruyor şu an. Aa.
Öldürdüm.
Hayır kulaklarım. Arkadaşlar Maşa beni zar edecek.
<laughs> Bunu ben yapacağım.
Dur. Maşa bekle.
Şu ödünü kaldıracağız da.
Bekle. O öyle değil. Dur.
Dur Maşa. Ee, Maşa dur. Dur.
Ben bunu çekeceğim.
Çek onu aşağı. Aferin, tamam. Bu sefer balon patlatma ne olur. Aa, kulaklarım. Aa, bu da ne?
Bu da ne? Toplar var.
Neyse boş ver. Maşa şimdi bunu ben yapıyorum.
Sen yap. Ama bir dahakine ben yapacağım. Çünkü sen çok yaptın.
Ne? Asıl sen çok yaptın. Ne?
Asıl sen çok yaptın.
Aa, Maşa ağladı. Arkadaşlar Maşa'nın üstüne çok mu gidiyorum acaba? Of ya. Maşa'yı da ağlattık. Maşa özür dilerim.
Bir şey değil. Kafanı çek kafanı.
Aa kafam.
<laughs> Hadi kafanı çek ya.
Yuppi. Aa Maşa şu balonları patlatma.
Ya patlatasım geliyor benim her şeyim.
Arkadaşlar bu video burada bitti. Eğer daha fazla böyle Maşa ve Koca Ayı videosu istiyorsanız yirmi like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp bir de çok güzel bir yorum yazarsanız
Bir de bizi çok sevin.
böyle videolar daha sık gelecek. Görüşürüz.
Bay bay.